Bozulmuş mantar.
Sizi öğlen yemeğinizden edecek olan küflenmiş yiyecek. Harika, kendi lav lambanı yap.
Ve sıcak terin serin gücü.
Bisiklet yolunda korku ve heyecan var. Bisiklet yolu yaklaşan sığınağa karşı koyabilecek mi?
Buz ve karların içinde hayat. Böyle bir yerde nasıl yaşardınız?
Birini elmayla nasıl korkutursunuz?
Önce yarışmacıların bizi beklediği bisiklet parkuruna gidiyoruz. Yol mükemmel biçimde hazırlandı. Eğlenceyi bozacak hiçbir şey yok. Kesinlikle.
İşte gidiyoruz. Dünyanın en iyi bisikletçilerinin deneneceği bisiklet parkuru. Yarışmacılar biziz. Ben Genevieve ve Priscilla. Parkuru tasarlayanlar, ki o da biziz, yolu planlamak için haftalarca çalıştılar. Turkey platosunu Mayhem Dağı'na çevirdiler. Yaptığımız işten gurur duyuyoruz. Şimdi yarışa hazırız. En iyi olan bisikletçi kazansın. O ses de neydi? Sanki sağanak yağmur.
Sağanak yağmur.
Böyle bir yağmurda yarışabilir miyiz?
Hiç sanmıyorum.
Evet. Yarış için mükemmel bir hava. Oh hayır, Priscilla benden uzaklaşıyor. Aa! Of, kötü düştü. Peki bizim parkurumuza ne oldu? Orada bir emniyet yokuşu vardı eskiden. Peki şimdi nerede? Bir saniye. Bizim yokuşun üzerinde su akıntıları oluşmuş. Niye olduğunu anladım sanıyorum. Priscilla ile benim birazcık işimiz var gibi.
Eğer bardağın içine soktuğunuz kamışla çıkardığınız o korkutucu ses sizinkileri rahatsız ediyorsa,
Daniela!
işte anne ve babanızı delirtecek bir şey. Plastik bir kamış alın. Bir ucunu parmaklarınızla ezerek düzleştirin.
Ne kadar düz o kadar iyi. Sonra ucu sivrileştirerek kesin. Yeniden düzleştirin. Eğer gerekiyorsa ısırarak yassılaştırın. Şimdi düzleştirdiğimiz ucu yavaşça açın. Derin bir nefes alın ve üfleyin. Eğer benim gibi küçükseniz ciğerleriniz de küçük olacağından biraz zor olacaktır. Ama yılmadan devam edin. Eğer hiç ses çıkmadıysa doğru tahmin ettiniz. Düzleştirmeye devam etmelisiniz.
Sivri uçtan üflediğiniz zaman bu iki ucu da birbirine karşı titreştirerek ördek sesine benzer bir ses üretir. Kamışı kestiğinizde sesin tizlik derecesi de tahmin edici şekilde değişir.
Eğer her şey plana uygun giderse sulu zırtlak sesler elde etmeniz gerekir. Bununla etrafınızdakileri kesinlikle deli edebilirsiniz.
Daniela.
Tuvalet kağıdı rulolarının sağlam olmadığını düşündüğünüzden eminim. Bakın, büküp yırtmak ne kadar da kolay. Benim ağırlığımı kesinlikle taşıyamaz, değil mi? Peki, ben bir şey göstereceğim. Şimdi şunu izleyin. Dikkat. Evet, size söylemiştim.
Tuvalet kağıdı rulosu bir silindir şeklindedir. Bu üzerine yüklenen yükü eşit dağıtan bir şekildir. Silindir göründüğünden çok daha sağlamdır. O yüzdendir ki bina yapılarında bir sürü silindir görürüz. Bazı şeyler yıkılmasın diye ne kadar basit şeyler kullanılıyor, hayret doğrusu. Mayhem Dağı'ndaki bisiklet yolu için de keşke aynısını söyleyebilseydik.
Mayhem Dağı'nın yamaçları sağanak yağmurlardan önce böyleydi. Şimdi yoklar. Peki ne oldu? Yeniden yapmadan önce bu sorunun cevabını bulmak zorundayız. Sanırım yağmurdan kaynaklanıyor. Peki bu dik yokuşlar neden eriyip gittiler? Biraz dedektiflik yapıp araştıralım. Sağanak yağmurda bayırlar nasıl yerinde kalıyor acaba? Toprakla dolu bir tepsi alıyorum. Onu yukarı doğru dayıyorum. Daha dik olarak diğerini de yanına koyuyoruz. Şimdi biraz yağmur yağdıralım. İki tepsiye de aynı miktar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çok etkileyici. Tam umduğum gibi oldu. Daha dik olan yokuş daha fazla toprak kaybetti. Su daha hızlı indi ve daha çok toprak sürükledi. Buna erozyon denir. O halde yokuş ne kadar dikse o kadar fazla erozyon oluyor. Peki yağmurun toprağı sürükleyip yok etmemesi için biz ne yapabiliriz? Benim çok iyi bir fikrim var. Biraz çalı çırpı alacağız. Sonra bir toz toprak tepeciği üzerine bunların hepsini koyacağız. Sonra su döküp ne oluyor izleyeceğiz.
Tam hayal ettiğim gibi. Şu dallar ve yapraklar toprağa kayıp gitmekten koruyor. Ama çıplak taraf suyla sürüklenip gidiyor. Dünyanın en iyi bisiklet parkuru tasarımcıları iş başına. Toprağı koruyarak Mahyem Dağı'nı yeniden yapabiliriz.
Karla kaplı düzlüklerde yaşamanın en güzel taraflarından biri araştırmaya gidebilirsiniz. Şuna bakın. Biri iglu yapmış. Acaba bir balıkçı mı yaptı bunu? İçini de çok merak ediyorum. Hadi gidip bir göz atalım. Duvarları sanki bir kubbe gibi. Karların düşmeme sebebi bu. Her bir kıvrım üzerindeki ağırlığı eşit olarak taşıyor. Belki inanmayacaksınız ama içerisi gerçekten de ısınıyor. Çünkü buz ve kar iyi yalıtkanlardır. Sıcağı içeride tutuyorlar. Olamaz, burası çok sıcak. Hadi gidip araştıracak başka bir şey bulalım.
Pekala. Mukavva rulolarının sağlam olduğunu gördük. Peki ya yumurtalar? Evet, yumurtalar da çok sağlamdır. Bir deneyelim. Hayır, öyle değil. Biraz cıvık bir iş olacak ama yumurtaları yarıya kesmeniz gerekiyor. Önce yapışkan bir şeritle sararsanız yarıya kesmeniz daha kolay olur. Üzerine çıkınca beni taşıyabilirler mi? Aa, kırılacaklar mı? Hayret, yumurtalar ağırlığıma dayanıyor.
Tıpkı silindirler gibi yarım küre şekli de güçlüdür. Çünkü ağırlık bütün yapı boyunca dağılır. Üzerindeki ağırlığı taşıyan şeklin en küçük bir parçası, yani yumurta kabukları kırılmazlar.
Wow! Sophie o yumurtaların üzerinde duracak kadar cesurdu.
Evet, Sophie cesur bir kız ama bakalım John'un hazırladığını görünce aynı cesaretini koruyabilecek mi?
Herkes elmaların sağlığa yararlı meyvelerden olduğunu bilir. Ama ben öyle kötü bir elma yapacağım ki herkesi meyvelerden soğutacak. Yapması çok kolay. Önce bir elmayı soyuyorum. Sonra bir yüzüne çirkin, korkutucu bir yüz oyuyorum.
Bitti. Şimdi onu kurutalım. Bir şişe su ve epey tuz lazım. Eriyip çözülene kadar karıştıralım. Şimdi içine atalım, bir iki gün yüzsün.
Sonuç verecektir çünkü tuzda kurutma özellikleri zaten vardır. Elmanın bütün suyunu içine çekecektir.
Onu birkaç günlüğüne güneşte bırakırsanız daha çok kuruyacaktır. Şimdi asıl bölüme geliyoruz. Devam et. Hadi ye de görelim.
Herkes bozuk parayı döndürebilir. Peki ellerinizle hiç dokunmadan fırıl fırıl nasıl döndürebilirsiniz? Parayı bir balonun içine koyun. Balonu şişirin ve bağlayın. Balonu her iki ucundan tutun ve balonu dairevi şekilde döndürmeye başlayın. İçindeki para dönmeye başlayınca siz balonu döndürmeyi kesin. Para dönüşüne devam edecektir.
Bu etki Newton'un birinci hareket yasası olarak bilinir. Bu etki sayesinde uydular yörüngede kalırlar. Para dönme hareketine enerjisi bitip aşağı düşene kadar devam eder.
Peki ben paramı nasıl alacağım? Tabii ki bir iğneyle.
Uydular yere düşmeden nasıl uzayda kalır hep merak ediyordum.
Evet, ben de Priscilla ve Genevieve'in hala bisiklet parkurunda dönüp dönmediğini merak ediyorum.
Mayhem Dağı'nı kurtarma seferimiz başlıyor. Hangi alanların erozyona karşı korunması gerekiyor? Yolun altındaki dik yamaç kesin. Çünkü üzerinde hiç bitki yok. Parkurun bu bölümü erozyon tehlikesi girilmez bölgesi yapılacak. Önce biraz yaprak ve dal parçaları topluyoruz. Şimdi birkaç bitki daha koyalım. Hey! Biz dünyanın en iyi bisiklet yolu tasarımcıları değil, en meşhur bahçe mimarlarıyız. Mayhem Dağı hiç bu kadar güzel görünmemişti. İşte şimdi yarışa hazırız.
Gök mü gürledi? Olamaz. Yine mi sağanak yağış? Olsun. Bu sefer parkurumuzun yerinde kalacağına inanıyorum.
Başlıyoruz Lucas. Sadece çantamı ters çevirir misin?
Bu iğrenç bir koku yayıyor. Bu ne böyle?
Nenin karaciğer ezmeli sandviçi. Harika bir mantar çiftliği. Küflenmiş. En son bu sandviçi gördüğümde ne güzel görünüyordu. Bu yaklaşık bir hafta önceydi. Nen iyi niyetliydi. Fakat ben ciğer ezmeli sandviçleri pek sevmem. Onun için Nen'in görmediği bir anda... Bir fikrim var. Bir dakikada dönerim.
Onlarla ne yapmayı düşünüyorsun?
Aslında hadi bir mantar yemeği yapalım ve bakalım üzerinde küf var mı? Ve sen çeşnici başı olabilirsin.
Bugünkü denge savaşına hoş geldiniz. Görevimiz en dengeli çocuğu bulmaya çalışmak. Basit bir test. Burnundan başka hiçbir şey kullanmadan ruju devirmek. Önce Alex. Ruj parmaklarının ucunda, kollar arkasında. Eğiliyor, bükülüyor ve devrildi. Sıradaki şaşırtıcı bir şekilde yetenekli ve koordineli ben. Evet. Ne kadar pürüzsüz bir hareket. Temiz bir zafer. Alex ne kadar denerse denesin başarılı olamayacaktı. Çünkü vücudunun üst kısmında alt kısmından daha fazla kilo var. Bazı insanların ağırlıklarının büyük bir kısmı alt bölümdedir. Dizlerinin üzerindeyken ağırlıklarını öne doğru kaydırabilir ve düşmeden ruja yetişebilirler. O zaman demek ki benim kazanacağım kaderimde belirlenmiş. Hepsi sadece vücut şekline bağlı.
Eğlenmek zor bir iş olabilir.
Of, gerçekten çok sıcak ve terliyim. Hoş bir esinti ter damlacıklarının üzerine gelince serinletiyor. Neden olduğunu merak ediyorum. Teşekkür ederim baba. Belki de beni serinleten terdir. Biraz kokuyor. Ama eğer haklıysam ter gerçekten faydalı bir şey. Test etme zamanı. Gerçekten terli çoraplar hile yapabilir. Artık onu içmeyin. Sadece rahat bir ter seviyesine kadar suyunu sıkın. Bunu yapmalı. Bir ıslak çorap. O beni serinletir. Ve bir kuru. Eğer haklıysam o sıcak kalacak. Ve şimdi esinti için. Ve ayaklarımı kaldırıyorum.
Hadi neler olup bittiğine daha yakından bakalım. Vantilatör üfledikçe ıslak çoraptaki su buharlaşır ve çoraptaki sıcak enerjiyi alır götürür. Aynı şey terleyince de olur.
Vücudunuz ısınınca ter buharlaşır, vücut ısısı havaya transfer olur. Ve bu da vücudunuzu serin tutar. Özellikle de esinti olduğunda.
Blake, Blake, uyan.
Ayağım donuyor. Çok işe yaradı.
Bir şeyleri canlandırma zamanı. Kim bir şey içmek ister?
Tamam.
4 limonata lütfen. Kartlardan birini alabilir miyim? Özel bir numara biliyorum.
Biz hissedemesek de etrafımızdaki hava bizi sürekli ittirmektedir. Buna hava basıncı denir. Bu basınç kartı daha çok iter, böylece limonata devrilir. Ve içecek durur.
Bu herkesi uyandırabilir.
Aa, bak. Harika.
Hadi herkes limonatasını alsın.
Tam ihtiyacımız olan şeydi. Teşekkür ederiz.
Harika Buley. Daha önce görmediğim bir kart numarasıydı bu.
Tekrar görmek istediğimden emin olduğum tek şey arkadaşımın küflü yemeği.
Bazı şeyler kontrolden çıkmış gibi görünüyor. Bakalım bize doğru büyüyor mu?
Lucas'a hiç unutamayacağı bir yemek vermek istiyorum. Ama içine koyacak nelerim var? Başlangıç için 2 dilim ekmek. Sadece şeftali. Sade yoğurt. Bir kutu hazır fasulye.
Tamam, aklınızı iyi kullanın. Birkaç yemek yapacağız ve küfün hangisini en çok seveceğini göreceğiz. Kötü lezzetler menüsünün en üstünde şeftaliler var. Eski favori. Çok basit. Üzerini streçle sar ve bırak.
Tamam, bunu elime alıyorum. İki farklı ekmek kullanmayı deneyelim. Önce bir dilim kızartılmış ekmek. Burada küflenme olup olmadığını göreceğiz. Nefis olacak.
Sonraki ev yapımı fasulye. Hazırlaması çok kolay.
Ve sanırım biraz tatlıya ihtiyacımız var. Yoğurt, tatlı ve basit.
Ve bütün bugünkü yiyecekleri sadece dışarı bırakıyoruz. Umarım önümüzdeki hafta bu zaman bu yiyeceklerin sırası gelir.
Dinozorların midelerinde taşlar olduğunu biliyor muydun?
Ben senin kafanda taşlar olduğunu düşünüyordum.
Hayır, gerçekten hadi. Bu kasenin dinozor karnı olduğunu düşün. O dinozorlar ot yiyenlerdendi. O zaman şimdi kahvaltı zamanı. Ama bu yapraklar biraz büyük. Bu yüzden bunları dişleriyle parçalayamadıklarını düşünüyorum. Doğra, doğra, doğra. İyi bir ölçü için biraz tükürük. Ama o bile yeterli değildi. Peki başka neye ihtiyacımız var? Aa, taşlar. Doğru. Taşları da yutuyorlar. Ve taşlar karınlarında yuvarlandıkça yaprakları öğütüyor. İşte dinozorlar ihtiyaç duydukları vitaminli suyu böyle elde ediyorlar.
Evet, işte bu. Ev yapımı yeşil sıvı.
Ve taş yemek de taş devrinde kalmamış. Emu ve deve kuşu gibi kuşlar da yedikleri bitkileri öğütmelerine yardım etmesi için taş yiyorlar. Aslında bilim adamları karınlarına yakından bakmışlar ve karınlarının yarısının taşlarla dolu olduğunu görmüşler. Sindirimin büyük bir bölümü budur.
Hiç böyle bir lamba gördün mü? Harika. Buna lav lamba deniyor ve ben elektrik olmadan çalışan kendi lav lambamı yapacağım. Bütün ihtiyacın olan bir cam kavanoz, biraz su, biraz bitkisel yağ, biraz gıda boyası ve biraz tuz. Önce cam kavanozun 3'te 2'sini suyla doldur. Kalanı da bitkisel yağla doldur. Yağ suyun üzerinde yüzer. Yağ oturduğunda bir tutam gıda boyası ekle.
Ve şimdi tuz. Üzerine biraz tuz serp ve yakından izle. Harika. Minik bir lav lambası. Köpüklerin devam etmesini sağlamak için tek yapman gereken tuz serpmeye devam etmek. Tuz sudan daha ağırdır. Bu yüzden dibe birkaç damla yağı alarak iner. Sonra tuz çözülmeye başlar ve dibe çöken yağ damlacıklarının tekrar su yüzüne çıkmasına izin verir. Daha çok tuz, daha çok baloncuk. Müthiş! Harika lav lambası.
Arka bahçe bilimi ekibinden başka parlak bir fikir.
Ama bu gösterideki bütün iyi haberler bu değil. Joseph'in yemeğine bir ziyaret daha yapmamız gerekiyor.
Midenizi tutun ve masanızda görmemenizi beklediğim yemeğe hazırlanın.
Joseph'in yemeklerinin hepsinin bozulduğu saçma yemek mutfağına tekrar hoş geldiniz. Küf buradaki oyunun adı. Fakat küflü yiyecekler zararlı bakteriler içerdiği için önlem almamız gerekiyor.
Geçen haftaki yiyeceklerin nasıl göründüğünü hatırlayın. 7. günde neler olduğunu merak ediyorum.
Fasulyelerle başlayalım.
Aa, şu küfe bak.
İstediğimiz buydu.
Joseph fasulyeleri toplamadan önce havada bulunan küçük küf parçaları tıpkı tohum gibi üstlerine düşüyor. Bir haftadan fazla zamanda kök salmış ve bu mantar çiftliğine dönüşmüş.
Ama kuru tost başarısız. Hala aynı görünüyor. Belki ekmek arası sandviç daha iyidir. Evet, çürümüş gibi görünüyor. Belki de farka neden olan nemdir. Olabilir. Evet, yoğurt nemli ve daha kötü görünüyor. Tatlı için hazır mısınız? O zaman nem küfün oluşmasını sağlıyorsa şeftali bombalarımız en iyisidir. Oo, bak ne kadar tüylü olmuşlar. Su gerçekten küfün artmasını sağlıyor. Yemeğinizde bunu istemezsiniz değil mi? O zaman tost hayal kırıklığına uğratıcı. Yoğurt kötü sayılmaz. Haşlanmış fasulye harika. O halde küf en çok nemli yiyecekleri seviyor. Doğru çöp kutusuna. Şimdi bize gerçek bir yemek hazırlamama ne dersin?
Aa, hayır, teşekkür ederim Joseph. Gerçekten aç değilim.
Aa, teşekkür ederiz çocuklar. Sanırım sağlık müfettişleri gelmeden programı bitirsek iyi olacak.
Bence de. Eminim hepimiz bununla doyduk. Bir dahaki arka bahçe biliminde görüşmek üzere.
Bir dahaki arka bahçe biliminde görüşmek üzere.